Geçmişi siktir et ve risk al. Duymayı ummadığım planlar. O iki kadının etti ısrar. Malları topladık bu akşam.
Hey sen, sponsorumuz olan predunyam.com'a gelip Beço kodunu kullanıp bakiye yüklersen çekilişlerimizde bize destek olursun ve ucuz oyun alabilirsin.
Hanımefendi bu motoru nereden aldınız?
Neden öyle bir şey yapacağım? Efeciğim. Beğendin mi motoru?
Sucuğum sen miydin?
Benim benim.
Beğendim. Harika motor.
Öyle işte.
Uzun zamandır gördüğüm en iyi motor.
Bir gaz versene, nasıl ses çıkarıyor?
Bir de daha fullleyecekmiş. Ya egzozdur işte, rengiyle oynadı, bir şeyler falan yaptı. Bir de adam da hiç kullanmadan bana verdi ya bunu. O kadar iyi bir insan.
O kadar amcıl orospu çocuğu demek.
Amına kodum amcalı var ya.
<clears throat> İyi bir insan diyelim.
İyi bir insan diyelim tabi tabi. Aman ne yapayım.
O helikoptere bindirmeyi de teklif eder bu arada polis ya.
Aa, öyle herkesin helikopterine binilmez.
<laughs>
<laughs>
Ne oldu Efeciğim?
Ya gülme amına koyayım, sen gülünce ben de dayanamıyorum. Yanlış plan, geldik geldik, bagaja atla. Atla bagaja.
Senin ananı sikeyim. <laughs> Ananı sikeyim.
Belanızı sikeyim. Geldiğiniz yolu sikeyim.
Ya kaç amına koyayım. <laughs> Kaç kaç.
E ben ne anladım bu işten? Tekerlekle birlikte bıraktınız beni, ananızı sikeyim. Ben nasıl manevra yapacağım?
Ne bileyim ben amına koyayım ya. Sikeyim yapacağım manevrayı ya.
Polis siktir siktir bırak sikeyim. Tekerime hangi orospunun oğlu sıktı? Sarp var mıydı Sarp? Araba dönmüyor, tır oldu amına koyayım. La dön.
Bir şey soracağım Zoe'cim.
Aa.
Bunun şu aradan niye böyle bir görüntü var?
Dur, normalde eteği de çıkartacağım, bir dakika. Onu ayarlamaya
Anan.
Çıkar bakayım.
çıkaracağım bir saniye.
Şimdi biz moda ikonu olduğumuz için.
Anan.
Hı. Ama işte bir gariplik var. Anlamaya çalışıyorum.
Nasıl bir evet, topukuyla bir çıkarabilir misin?
Şey tamam komple çıkar bir.
Bir şey eksik.
Komple bir çıkar.
Tamamen mi çıkarayım?
Komple komple.
Evet.
Anadan doğma bir görelim.
Ama memelerimi <laughs> görürsünüz.
Bakalım onları pıtık pıtık oynatma bakalım onları fıtır fıtır. Zaten ekipte değilsin, sıkmayayım şimdi seni, tamam?
Ne biçim?
Bakalım. <laughs>
Ben kaçıyorum bu şekilde.
<laughs> Allah Allah ya. Ya sen nasıl bir orospu çocuğusun ya?
Fıtık fıtık oynatıyor ayaklarını var ya, ne yalarım amına koyayım. Yala yala bitmez, şuna bak.
Nasıl yala yala be, 36,5.
Kaçtı? 36 buçuk.
Küçücük
Bir deneyelim,
Ananı.
ayağım var.
bitiyor mu bitmiyor mu?
Şu kadar.
Ananı.
Kim olsun istersin daha ya? Ben kendime el sürdürtmem ki.
Ne bileyim, büyük büyük saygı duyuyorum.
Bir hamburger olabilir mesela.
<laughs> Hamburger mi?
<laughs> Hamburger sever misin? Koyuyorum. Ha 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 ha.
Oha, çok eğlenceli olur bu arada.
Bir şey diyeyim mi? Bende ne muamele var bir bilsen.
<laughs>
Ay.
Ama böyle onunu sikeyim öldük ki. Oha amına
Ananı sikeyim.
Babanın yurdunu, soluyunu, soyu bitlerini sikerim lan anasını.
Sus ya, bağırma sus.
Sus sus, bozma fokusunu, o kaçar.
Varyo'dan araba çaldım amına koyayım silahla.
Varyo'dan araba çalmış silahla bir de amına koyayım.
Seni buradan çıkartayım. Anlatabildim mi net olarak?
Tamam, çok konuşma.
Daha detaylandım.
Boş yapma lan sikik.
Oğlum beklesene azıcık oyala.
Dur tamam. Drama yapacağım, drama yapacağım sen.
Ta 61-16 test. Bahattin o anneni sikeyim.
İsim verme, ananı avradını sikerim. Çaçorov'u eledim, beni eleme artık, yeter ya.
Ama şuna emin ol abi. Bu paranın geri kalanı, bu soygun yaptığım parayı ya bu market sahibine ya bir kiliseye ya da insanı Gazi Vakfı'na bir şekilde geri dönüşümünü yapacağım. Çünkü bana lazım değil abi.
Benim cebimdekileri niye aldın o zaman?
Almayayım mı?
Ben de kiramı ödeyecektim.
İyiyiz. Ne diyorsun?
Neden bu yolu tercih ettiniz ki?
Çakır çok boş konuşuyorsun Çakır.
Hangi Anam.
Mike. Mike.
Memnun oldum Çakır Bey, Mike Bey, merhaba.
Bu olmaz.
Lan bar yolu ne amına?
Savaş sebebi silah vardır o adamlar.
<laughs>
Ananızı sikeyim. Niye hepsi bana geldi? Kesin o ki paket. Dur şuraya döneyim. Ananızı sikeyim. Ben çekil! Amına koyarım.
Ben hala kaçıyorum. Ne durumdasınız?
Ananızı sikeyim. Tekerlek yok. Beni 50 kişi kovalıyor. Ne olur bir tane rehine düşüreyim.
Baba sen kaçabiliyorsan ben niye indim ama? Ben rehine olayım, sen hemen diz çökeyim sen.
Olmaz. Hayır, hayır, olmaz.
Kafama bıçak daya. Aha.
Lan. Oğlum bak. Kaldır elini. Elini kaldır. Kaldır elini. Kaldır.
Abi ya.
Şimdi geç önüme. Önüme geç. Önüme geç. Tamam Geç.
Tamam.
Yanlış bir şey yapma.
Geç.
Yanlış bir şey
Lan bana bir tane araba getirin oğlum.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Şuradan bir önceki videoya ulaşabilirsiniz. Şuradan bir sonraki videoya gidebilirsiniz ve buradan kanalıma like atmayı, abone olmayı, beğenmeyi, bana tıklamayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.